Durun! Ne olur durun Sadakat. Kırın kapıyı.
Alo!
Şahin oğlum bak sen kendinde değilsin.
Albora'yı yıkacaklar.
Anne!
Uzak Şehir dizisi sezon finaline sadece bir bölümü kalmışken Mine karakterini sevmeyenler için üzücü bir haberimiz var. Mine'nin diziden ayrılıp ayrılmayacağı, yeni sezonda da olup olmayacağı izleyiciler arasında büyük bir merak uyandırmıştı. Ancak gelen son gelişmeler bu merakı boşa çıkardı. Mine dizideki konumunu daha da çok sağlamlaştırdı. Gelecek sezon için Mine karakterini canlandıran Mine Kılıç ile yeni bir anlaşma yapıldı ve bu anlaşma onun uzun bir süre daha dizide kalacağını kesinleştirdi. Böylece Mine'nin hikayesi sürecek ve dizide önemli bir rol oynamaya devam edecek. Bu durum dizinin ilerleyen bölümleri de Mine'nin etrafında gelişecek yeni entrikaların ve çatışmaların sinyalini veriyor. Öte yandan Mine'nin hamilelik hikayesi giderek daha da karmaşık hale gelir. Cihan'dan olduğunu iddia ettiği bebeğin aslında bir kız olduğu anlaşılır. Bu durum Sadakat'in beklentilerini boşa çıkarır çünkü onun gözünde erkek çocuk veliaht anlamına gelir. Mine planlarını bu gerçek üzerine kurmuştur fakat doğacak bebeğin cinsiyeti oyunlarını bozar. Yeni planı ise daha acımasızdır. Kendi bebeği yerine başka bir kadının doğurduğu erkek bir bebeği Sadakat'e sunarak onu kendi safına çekmek ister. Peki tüm bunları tek başına mı yapacak? Tabii ki hayır. Ona yeni sezonda tüm bunları yapabilmesi için yeni bir partner gelecek. Yeni sezonda Mine'nin eski kocası diziye dahil olacak ve Mine'nin bu kirli planında ona yardımcı olacak. Mine'nin bu sahte veliaht planı dizideki en büyük entrikalardan birine dönüşecek. Ancak bu sır uzun süre saklı kalamayacak. Gerçekler ortaya çıktığında Sadakat büyük bir yıkım yaşayacaktır. Mine'nin ihaneti sadece Sadakat'i değil, konaktaki herkesi etkileyecektir. Bu olay yeni sezonda izleyicinin tanık olacağı en büyük patlamalardan biri olacaktır.